İtalya'nın Preguia bölgesinde bulunan Spoleto kentindeki katedralde tutulan 27 yıllık papalığının ardından 2005 yılında hayatını kaybeden Polonyalı Papa II. John Paul'e ait kutsal emaneti kimliği belirsiz kişiler tarafından çalındı. Kutsal emanetin fidye için çalınıp çalınmadığı ise bilinmiyor.
İtalya'nın Preguia bölgesinde bulunan Spoleto kentindeki katedralde tutulan 27 yıllık papalığının ardından 2005 yılında hayatını kaybeden Polonyalı Papa II. John Paul'e ait kutsal emaneti kimliği belirsiz kişiler tarafından çalındı. Spoleto Episkoposluğu tarafından yapılan açıklamada Aziz Papa II. John Paul'ün kanının damlalarının bulunduğu altın ve kristalden olan kasanın çalındığı aktarıldı. Episkoposluk gece saatlerinde katedrali kapatan görevlinin durumu fark ettiğini açıkladı. Vatikan'da yıllarca Papa II. John Paul'ün yakın yardımcısı olan Başepiskopos Renato Boccardo yaptığı açıklamadaysa kutsal emaneti katedrale ve sadıklara geri verin çağrısında bulundu. Boccardo, kutsal emanetin fidye için çalınıp çalınmadığının net olmadığını aktardı. Polis katedralin içinde ve dışında bulunan güvenlik kameralarının görüntülerini inceliyor. Kutsal emanet geçici olarak Spoleto Katedrali'nde tutuluyordu. Gelecek ay Umbria bölgesinde Papa II. John Paul'ün adını taşıyan yeni bir kiliseye taşınması planlanıyordu.